Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Uzun zamandır böyle video çekmiyoruz arkadaşlar. Yaklaşık bir 10-15 gündür böyle video çekmiyoruz daha doğrusu. Bugün arkadaşlar damda dev bir temizlik yaptım. İki yuvanın bayağı bir pislenmişti fek döneminden dolayı. Biliyorsunuzdur zaten. İkisini de bayağı bir sabah 9'dan beri, saat şu an 4'e yakın olmuş, temizliyorduk. Bayağı bir yeni bitirdik zaten. Bir de arkadaşlar çütlü yerimizin yeni yerini yaptık. Burayı söktük arkadaşlar, baştan yaptık. Yapma aşamalarını falan atmadım. Zaten aynısını yaptım tekrardan. Erkek teklerimizi falan içine koyduk. Bayağı bir güzel oldu. Biz sadece komple bir çadır atacağız. Onu size göstereceğim. Bir de 2-3 gündür böyle arkadaşlar kuşları video çekemiyorum. Kusura bakmayın. Kuşları akşam üzeri falan uçuruyorum. 2-3-4 tane de etim mağdurları falan diyorlar. Şu an öyle bir laf çıkmış ortaya. Onlardan 3-4 tane de biz tuttuk. Onları size göstereceğim. Bir de yeni yaptığımız çütlü yerine hemen size bir göstermeye başlayalım. Kuşlarımız da zaten seyipte. Şurada yuvada. Güvercinlerimize bugün seyip aldık işte. Hem dedik gelsinler hem de öyle yaptık. Hemen size çütlü yerini göstermeye başlayalım. Arkadaşlar çütlü yerimiz, bu seneki yerimiz burası. Bak tel örgülü. Burayı komple söktüm arkadaşlar. Bir tane tahta gene kalmamıştı. Burayı söktük. Yeniden yaptık arkadaşlar şu şekilde. Telleri bayağı bir gerdirdik. Şu tahtalar falan biraz yeniden oynuyordu falan. Söktük çünkü yukarıda bu sene yavrulatacak yerimiz kalmadı arkadaşlar. Mecburen burada yavrulatacağız. Sadece dişisi olarak şu sarıyı yanına bıraktım. Diğerlerinin hepsi erkek tek arkadaşlar. Bu sene yaklaşık 13 çift yavruya bırakacağız. Burada yavrulatacağız. Burada şu an şöyle hemen kabalama düzdüm çünkü çok yoruldum. Burayı falan temizledik. Burayı falan yaptık. Bir haftadır böyle yaklaşık burayla ilgileniyorum arkadaşlar. Sadece komple bir çadırı falan kaldı. Çadırını da falan çektim mi kapatmış oluruz. Şu tel örgüler böyle açık kalmayacak arkadaşlar. Şu an hava biraz daha güzel olduğundan dolayı şu an böyle açık. Bugünlerde işte bir de çadırı falan çektim mi 10 numara bir şey olacak. Buraya ise arkadaşlar bak bu tahtadan tut şu tahtaya ve şu tahtaya uzun bir tahta atacağız. Aynı şu kısım gibi 3-4 tane daha böyle şu sandıkları üste kaldıracağız. Kanatlı güvercinlerden de yavruya atacağım. 2-3 çift de daha yukarıdaki o geçen seneki yavruya bıraktığım güvercinlerden de yavruya atacağım. Yaklaşık işte 13-14 çift bir güvercin yavruya atacağız. Onları falan bu sene yavru atacağız. Bakalım bu sene nasıl yavrular falan olacak. Bu sene niyetimiz yüzün üstünde güvercin uçurmak olacak. İnşallah bu sene yavru alırız. Bunlar hep bizim şu anki erkek teklerimiz arkadaşlar. Nerede şu tahtayı çattıktan sonra güzelce bir dizayn edeceğiz. Ondan sonra dişileri de yavaş yavaş artık bırakacağız. Çünkü havalar bayağı bir serinledi. Geçen sene geç kalmıştı. Bu sene öyle bir sıkıntı falan yaşamayacağız inşallah. O yüzden hemen burası sizce nasıl olmuş arkadaşlar? Yorumunuzu kesinlikle bekliyorum. Bak şöyle göstereyim hemen.
Ama burası gerçekten yukarıdan da güzel. Biraz dar ama yapacak bir şey yok. Dediğim gibi o tahtayı da ortaya çattıktan sonra burası biraz genişler. 4-5 çütle üstte falan böyle kalktı mı bayağı bir rahatlayacak burası. Şu an burası kabalamayla koyduğumdan dolayı öyle kötü duruyor. Ama bugünlerde tekrardan videosunu atacağız. Bitti mi? Bak beyazlar hemen çitleşmeye başlamışlar da. Bunlar zaten benim hamballarımın babaları yani bunlar. Hemen üst dama geçelim, güvercinleri göstermeye başlayalım. Bugün var ya arkadaşlar, resmen bugün bu damda katliam koptu. Resmen bittik yani. Bugün var ya yaklaşık çoktandır yuvayı falan temizlemiyorum. Belki videolardan falan fark ediyorsunuz bu adam ne kadar mikrop diye. <laughs> Bugün arkadaşlar yuvaları falan temizledik. Bayağı bir uğraştık. Vallahi belim çok kötü ağrıyor. O yüzden bayağı bir yorulduk. Ama tertemiz bir şey oldu arkadaşlar. Şöyle göstereyim hemen. Şimdi yakından göstereceğim. Yavrular bugün arkadaşlar normalde dediğim gibi bir haftadır belli. Akşamlar falan uçuruyoruz. Eğitimler falan başladı. O yüzden biraz eğitim falan verdik. Tabii ki birkaç tane kuşumuz da kayboldu. Ama güzel güvercinler de tuttuk tabii ki. Onun dışında da normalleri de zaten götürüyoruz. Direkt yem falan alıyoruz. Yavruluk zamanı başlıyor. Çünkü biraz masraflı olacak. Aşısıdır, şudur, budur. Bayağı bir masraflı olacak. O yüzden hem tuttuklarımız biraz bizi görüyor, hem de tutturduklarımız da bizi üzüyor. <laughs> O yüzden hemen size önce yuvaların bir temizliğini, sonra da tuttuğum güvercinleri bir gösterelim. Bak bak Hollanda'mız nasıl ötüyor. Bunlar yavaş yavaş açılmaya başladı arkadaşlar. Sarılar da şöyle damda. 4 tane yuvamızda sarımız var. Yuvamız nasıl olmuş? Tertemiz. Toz kalmadı ya içinde. Vallahi var ya mükemmel oldu. Tabii ki 3-4 tane kuşumuz da kayboldu arkadaşlar. Bak kuşlar daha tekinde arkadaşlar. Çok da sıkıştırmıyoruz. Bak şöyle hemen göstereyim bak. Feklerini falan görüyorsunuzdur. Yuvamızın içi de tertemiz, şöyle pırıl pırıl oldu. Bunlar işte bugün seyipteler de bu hafta boyunca sürekli seyipte olacaklar. Şu seyip kuşundan bir tane yoğuruk burada. Dönek posta gibi kuş burada. Güvercinlerimiz bunlar. Şöyle yakından güzelce bir gösterelim sizlere. Mülemasımız da artık yavaş yavaş açılsaydı arkadaşlar onu da yavruya bırakırdık. Dava açılmıyor. Bak şu karaya bak. Bu kuşlar bu halde sıkıştıramıyorum. O yüzden bak şu direkt karalaca gibi güvercine bak arkadaşlar. Aynı şekilde kuşların çoğu daha tam fekini bitirmiş değil arkadaşlar. Hatta şu kuş dünler ilaç verdik, biraz rahatsız olmuştu. O yüzden fazla da sıkıştıramıyoruz. O yüzden hemen size arkadaşlar tuttuğumuz güvercinleri hemen gösterelim. Hele şu morun boyuna bak. Bu güvercin bu halle uçar mı? Bence uçmaz, o yüzden biz de akşamlar çok sıkıştırmıyoruz zaten. Ama nereden baksan bir haftalar falan var. Hadi. Bak bak sabahtan uçuyorlar ya. Aha da bunlar arkadaşlar.
Bunlar arkadaşlar bizim hem gündüz hem de akşam bile tuttuğumuz güvercinler. Mesela şu yapışkan olsun, şu göğ olsun, şu tabe gibi, onu zaten söylemiştim. Şu güvercin kuyruğu beyaz falan olsun. Bunların hepsini tuttuk arkadaşlar. Sadece şu şerefsiz hariç. Bu sürekli bu tarafa geçiyor arkadaşlar. Şu aradan. Bunlar hep tuttuğumuz güvercinler. Yaklaşık kaç tane? 1, 2, 4, 6, 8 tane tam burada tuttuğumuz güvercin var. 2, 4, 6, 8 tane. Aynen. İki tanesi çünkü benim güvercinim şu sarı lan, şu sarı, şu iki sarı hariç. Bunların hepsini hem gece hem de gündüz tuttuğumuz güvercinler arkadaşlar bunlar. Bunlara da işte bunları dediğim gibi biriktiriyorum. Şöyle güzel 10 tane oldu mu satacağız tabii ki bunları da. Ama şu dönekler falan gerçekten çok güzel güvercinler arkadaşlar. Bak şu göğ alacağı falan. Bak şu göğ, şu kişbir gibi güvercinler. Bunlar çok güzel güvercinler. Bir tanesi de hatta bir tane de bozbozlu posta gibi bir tane güvercin vardı. O da arkadaşımın çıktı. Ona mecburen verdik. Onu çekemedik. Kısmet olmadı. Burada ise bak tabii ki hemen şunu da söylemeyi unutmayalım. Bak bu yuvalarımızı falan temizledik. Yuvayı temizledim. Sadece süpürme değil arkadaşlar. Komple damı falan yıkadım. Tam 4 çuval kuş boku çıktı. Bak şu karamız falan da şunu emanet bir abimize vermiştik. Bu karamızı da getirdi. Ama çok güzel bir kara değil mi? Kanatlarını yoldum, bunu da uçuracağız tabii ki. Ama dişi. Keşke de erkek olsaydı. Ağamızın da kanadı geldi arkadaşlar. Bu da sağa sola kalkıyor. İnşallah gitmez, uçar bize ama çok ham olmuş. Bugünlerde bu dişilerimizi de aşağıdaki erkeklerin dişi tekleri de burada. Bunları da bugünlerde aşağıya tam bitirdim. Dişileri de bıraktım. Ondan sonra yavruculuğa başlayacağız. Bakalım bu senenin yavruları falan nasıl olacak? Şerefsizler niye üstüne konmuş? Şu yuvanın üstüne kondum var ya, nefret ediyorum gerçekten arkadaşlar. Hiç sevmiyorum yuvanın üstüne konmasını. Ama bugün temizlediğim yerde arkadaşlar 2-3 tane de güvercin kondu. Tabii ki tutamadık. Çünkü dam bayağı bir dağınıktı filan. Şunları hemen şöyle uçuralım. Yuvamızın üstü de bu şekil. Hollandalarımızı satmadılar arkadaşlar. Maşallah tekini falan bitirmeye başladılar. Çok da güzel olmaya başladılar. Bak şu şekil. Geçenlerde dedim bunları ihaleye götüreyim arkadaşlar. Hem orada bir video çekeriz dedik. Hem de dedik bunları bir sunarız, hani fiyat ne diyor falan diye. Sonra tekrardan götürmedik. Böyle kaldı. Belki işte dediğim gibi satabilirim. Şu sarı alacağı ama erkek çıkarsa onu uçuracağım arkadaşlar. Ama çok güzel bir sarı alacağım. Bak kuşun içine renk katıyor. Hoş duruyor. Mesela şu kırmızı gibi.
Şu kırmızı gibi. Kuşun içinde farklı duruyor. Kuşun hatta bir iki tane de karalaca falan var arkadaşlar. Karalaca vardı. Hani nerede? O da dışarıda. Kuşun içinde renk duruyor. Hoş duruyor yani. Bu videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Eğer videomuzu beğendiyseniz arkadaşlar bir beğeni atmayı ve bir kesinlikle abone olmayı kesinlikle unutmayalım arkadaşlar. Kanalımızı güzel bir yerlere getirmeye çabalıyoruz. Siz de destek verirseniz çok teşekkür ederim. Kanalımıza tekrardan abone olmayı ve bir like atmayı kesinlikle unutmayalım. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.